Bana yeni pastel boya almıştı. Dün almıştı arkadaşlar. Ben onları çok sevdim. Kullanıyorum üç günden beri.
Nereye çizdin Firaye sen şimdi? Bu resim nerenin resmi?
Ormanım.
Gördün mü sen bu ormanı?
Gördüm ben, çok güzel de bir ormandı arkadaşlar da gitsin.
Hı hı. Şimdi bu boyadığın şey ne?
Ağaç.
Ağaç mı gördün orada?
Evet, bir ağaç görmüştüm. Çok da güzel bir ağaçtı gerçekten.
Tamam.
Ee, arkadaşlar gerçekten yüzlü ve elli bir ağaç yok dünyada. Ben böyle şirin olsun diye göstermek istedim. Ee, şu açık kahverengi kullanarak ağacı şöyle boyamak istiyorum ben. Bir soru falan sorayım.
Ağacın gövdesini mi yapıyorsun?
Evet.
Hı hı.
Başka soru alabilir miyim?
Tamam. Şimdi neyi boyayacaksın?
Şimdi Arkadaşlar tahmin etsin istiyorum. Tabii ki de şimdi köpeği boyayacağım.
Köpek mi o?
Evet, bu köpek.
Niye köpek çizdin?
Çünkü ormanda büyük bir köpek görmüştük.
Hmm, korktun mu peki köpeği görünce?
Evet, biraz korktum ama evcil bir köpekti galiba. Çünkü iyi bir köpekti. Şöyle
Ne yaptın peki köpeği görünce ne yaptınız?
korktuk ve annemle bir yerde gel, babamı çağırdı çağırdı gel, geldi babam da köpeği kovacakken kurabiye ikram ettik ona, yer misin dedik. O da evet dedi, yedi yedi karnı.
Köpeğe kurabiye mi ikram ettiniz?
Evet, biliyorsunuz arkadaşlar, köpekler kurabiyeyi bayılır. Bilmiyorsanız da benden bilgi olsun.
Hmm, bilmiyordum. Köpeğin rengi neydi?
Köpeğin rengi mi? Beyazdı. Ben böyle süslü olsun diye istediğim renk boyayabiliyorum ben.
Hı hı. Çok mu büyüktü köpek?
Mor. Evet, büyüktü.
Hmm.
Şöyle göstereyim, yan tutacağım çünkü ben pek rahat boyayamıyorum yan tutmazsa.
Hı hı.
İşte çok güzel oluyor arkadaşlar.
Gayet güzel.
Mosmor olsun istiyorum böyle.
Olsun. Şimdi sırada ne var?
Şimdi sırada tahmin edin ne var?
Ateş.
Doğru bildiniz, ateş var.
Şuradaki ne, ateş mi?
Evet, ateş.
Niye ateş var bu resimde?
Çünkü babamla ateş yakmıştık.
Hmm, tamam.
Şimdi ateşi hangi renk boyayacağım sizce? Tahmin edin hangi renk? Şöyle göstereyim.
Sarı.
Hayır, ateş, ateşi kırmızı boyayacağız.
Turuncu. Tamam.
Çünkü ateşler kırmızı olur. İşte babam çakmağını hiçbir yere yanında götürmeden gitmez hiçbir yere. Böyle bir ateş var. Kıpkırmızı bir ateş. Babamın çakmağıyla yakmıştık.
Hı hı.
Ee, çok dallar toplamıştık böyle babamla onu hazırlamıştık.
Hı hı.
Ondan önce tut, ondan sonra tutturmuştuk. Ondan sonra da evet tutuşturmuştuk.
Tutuşturmuş muydun?
Ondan sonra çakmakla çat yaptık.
Peki sırada ne var? Şurası ne?
Burası mı? Ateşi tutan.
Ateşin yanındaki.
Hangisi? Bu mu?
Hı hı.
O bizim oturduğumuz masa.
Masa. Hmm.
Çardak da denilebilir.
Tamam.
Şöyle yeşile boyayın bunu. Yemyeşil olsun. Hatta isterseniz siz de böyle bir ormana gidebilirsiniz. Bizim orman böyle güzel bir ormandı. Şu kahverengi alıp masamızı boyamak istiyorum. Ay çıksana.
Masanın üstünde niye öyle şey var, böyle bir çizgi var?
Hangisi bu mu?
Hı hı.
O çizgi çardağın tutuş yeri yani böyle.
Hmm, çardak şeklinde miydi?
Evet.
Üstü kapalı çatılı.
Hı hı.
Hmm.
Şöyleydi.
Masanın üstündekiler ne?
Bizim getirdiğimiz yiyecekler.
Hmm, neler yedin?
Kurabiye ve armut salatalığımız vardı. Başka da bir şey yoktu.
Hı hı.
Az yiyecek getirmiştik ama bir dahaki sefere güzel yemekler falan getireceğiz. Tavuk falan getiririz en fazla.
Hı hı.
Şöyle sandalyenin her tarafı, hatta şöyle olsun bakın.
O sandalye mi?
Evet, benim oturduğum.
Bu oturan kim?
Gizli gizli. Ben gizli gizli ağzıma kurabiye atıyordum.
Sen misin? Hı, seni yaramaz.
Şimdi çardağın üstünü sizce hangi renk yapalım? Hangi renk yapalım sizce?
Çardağın üstü bence pembe olsun.
Bence mor olsun. Mor çok güzel bir renk. Çünkü bir arkadaşım bizim okuldaydı. Mora o kadar bayılırdı ki keşke bütün giysilerim mor olsa diye ısrarla, ısrarla isterdi onu.
Hepsi mor olsa güzel olur mu ya?
Bence güzel olmaz. Rengarenk pespembe olmalıydı bütün giysiler bence. Size yıldız atmayı öğreteceğim. Bakın şöyle A şekline girmeden önce böyle yapın. A şekline gir, girmeden önce bir çizgi daha çekin ve böyle yapın. Tada, yıldız.
Hmm, çok basitmiş yıldız yapmak.
Şöyle de tırtık yapabilirsiniz isterseniz. Bir de daire almayı unutmayın.
Çok güzel.
Bay bay, beni de göster anneciğim. Merhaba. <laughs> Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Ters göründü.